Sadece altını yapacağız. Arkadaş oradan gidecek. Şuradan şöyle gidecek. Karşı taraftan biz de bu yoldan gideceğiz. Mesafe olarak bazen 100-150 metre, bazen 50, bazen 30 metre, 20 metre, 20'ye düşmez de 30 metreye kadar düşecek. Karşı yoldan gideceğiz. Sen buradan şu taşın orada dur önce, şu mağaranın taşların orada. Gösteriyorsun değil mi?
Evet.
Gösteriyorsun. Tamam, o gidiyor. Biz de böyle gidelim. Şöyle çekiyoruz. Çekiyoruz. Evet. Daha şimdiden bizim arkadaşı gösteriyor. Onun için şöyle yapalım. Dikkatli geç buradan. Evet. Yakın oldurman lazım.
Geldim. Bir dakika.
Orada böyle bu nasıl bu test için çok uzak olması lazım. Nasıl yapacağız bu işleri yani?
Ben de dursun.
Heh, ayrıldı. Nasıl oldu ayrıldı? Dur bakayım arkada mı? Ha. Aramızda kaç metre var? 100 metre var mı? 100 metreden ayrıldı. Ayrıldı yine görüyor ama yani kopma mesafesi gibi. Ha, evet böyle yani. Böyle. Böyle biz buradan dönüyoruz. Geçen gün su almaya geldim. Bir sinyal aldım dediğim yerler buraları. Şöyle bir gösterirsen daha ileride neler var onları bilmiyorum. İleride 3 yer tespit ettik. Bir ufak çeken vardı. Birisi normal yer vardı. Bir de çok vardı. Yer vardı. Yani videonun içerisinde seyrederken görmüş olursunuz. Bu tarihi köprüyü görebiliyorsunuz.
Evet.
Tamam. Çekmeye başlıyorum. Alıyorum elime. Şeyi tutuyorum. Evet. Böyle durursak yürürken yürümekten ziyade bizim cihazımızda o zaman tespiti daha kolay. Buradan ta orayı gösteriyor. Yalnız Barbaros seni değil de hala o büyük olan yeri gösteriyor, biliyor musun? Vallahi bak. Dur bakayım bir daha tutayım. Vallahi kardeşim orada büyükçe bir şey var. Biz neyse yolumuza girelim. Oradan biraz sonra kurtulacağız. Bu tepenin arkasına gireceğiz. Çekiyorsun değil mi?
Evet.
Bak. Şu altına bırakayım. Şuna bir bakayım. Tam yaşanmış alan aslında. Neyse. Almayacağım ama bunu yerime. Dursun burada. Her şeyi topla topla.
Oradan kurtuluyor. Ama seni gösteriyor abi. Biz bu testi böyle zor yaparız. Çok uzun bir tarla olacak veya yol olacak. Mesafe ancak öyle çekilir. Bakın şurada şeyin üzerinden geçiyorum.
Fişek.
Fişeğin üzerinden geçiyor. Oo, çok var burada. Göster onları. Şimdi boş alan tarama olmuş olsa bu altını tutar mısın? Şöyle. Boş alan tarama olmuş olsa elimde boş. Bunların hepsine döner. Bunların hepsine döner. Ver yavaşça elime. Şimdi bu dönmez. Senin istikametin nerede? Tek altın, çeyrek şey altın, gram altın oraya gider. Gidiyoruz. Başka hiçbir şeye dönmez. Yani bunu artık defalarca ispatlaya ispatlaya biz başka bir yerden gidiyoruz. Barbaros! Oo, çok uzağa gitmişsin. Mübarek git. Ya az geride kal mübarek adam. Az bekle bekle. Dur anteni açayım. Dur orada dur. En az 300-400 metre var. 300 var mı? Tamam. 300 yok orası ya, değil mi? 200, 250.
Göremiyorum ben nerede?
Ha yok orada kafası parlıyor bak. <laughs> Görmüyor musun tepe tepe tepe?
Ha tamam. 300 metre yok.
Nerede diyor? Ben de diyorum kafası parlıyor görmüyor mu diyorum. Abi oradan ayrılmaz. Mümkün değil. Oradan ayrılmaz. Şimdi zaten senden ayrılmıyor ki. Gümüşü falan koymadım kafa karışmasın diye. Çünkü bu altta çok kazılar yapılmış. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Baksana. Dur hizada ben seni geçeceğim. Omuzuma dayandığı zaman alanda başka bir şey deneyelim ya. Bak geçmeye başladığım zaman öyle oluyor. Evet, o dayandı. Dayandı. Gidelim. Devam et. Şimdi buralarda minerale kazan arkadaşları söylüyorum. Minerale kazmışlar. Çok kişi minerale kazmış. Onları göstereceğim. Bakın şimdi. Buraya böyle alana geldiğiniz zaman boş alan taramayla çekiyorsun değil mi?
Evet.
Böyle çeker. Elimde bir şey yok. Böyle çeker. Alan tarama çekiyor. Daha çekiyor. Neyi çekiyor? Ne kokusu geldi böyle? Kekik mi bu?
Hı.
Burası kayaları göster. Burası tamamen bu arkadaş gördülerse
Benim tamam.
bunları filan gördülerse Allah ne kazı yapmışlardır burada biliyor musun? Yemin olsun burada çok kötü çay içmişlerdir. Neyse. Sen beni çekerken şöyle yapıyoruz. Burada elimde bir şey yok. Elimde bir şey yok. Böyle dönüyor.
Alan tarama, al sana alan tarama. Ha? Bak. Bak, şuraları gösterelim. Adamlar. Ah, boş alan tarama. Şimdi altını elime alacağım. Heh. Karşıyı gösteriyor. Bizim enişteyi gösteriyor. Enişte! Bak. Hop de bir sesini ver bakayım bir. Tamam. Bak. Burayı çekiyor. Ne oluyor? Bizim enişteyi gösteriyor. Diğer gram altını gösteriyor. Yani burada bunu eğer ki bırakırsan her şeye döner. Her şeye döner. Boş alan taramayla ayrımlı alan taramanın arasındaki farkı bu kadar da net anlattık ki o kadar olur yani. Bu mevkiye gelmemiz çok